Un yok, gluten yok ama lezzet çok diyebileceğim bir tarifle geldim. Kırmızı mercimekle yaptığım bu tuzlu sandviç ekmeklerinin tarifine bayılacaksınız. Hem çok doyurucu hem de protein deposu. İster yetişkinlere ister çocuklara efsane bir tarif. Önce kırmızı mercimeklerimizi bir gece önceden ıslatıyoruz. Ben burada size göstermek için yapıyorum fakat bir gece önceden ıslattığım vardı. Eğer ki derseniz ben bunu ıslatmayı unuturum ya da vaktim yok, bana şu anda yapabileceğim şekilde bir yol göster Liana derseniz 2-3 dakika kadar kaynatmanız yeterli olacaktır. Yani bildiğiniz pişirmek anlamında haşlama değil. Hafif böyle rengi tam anlamıyla dönüşmesin. Birazcık birbirinden ayrılmaya başlasın mercimekler, o kadar yeterli olacaktır. Rondodan daha iyi çekilmesini sağlıyor. Pişirmek yok yani. Çünkü fırında pişecek. Burada sadece en baştaki o sertlik gitsin yeterli. Bir güzel süzüyoruz. Birkaç suda yıkayabilirsiniz. Süzdükten sonra çok ıslak bırakmadan rondomuzun içerisine koyuyoruz. İçerisine ekstra olarak baharatlar katabilirsiniz, sebzeler katabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Üzerine 2 adet yumurta kırıyoruz. 250 gram süzme peynir yani yumuşak peynir koyuyoruz. Tuz, karabiber ve yarım çorba kaşığı kabartma tozu ekliyoruz. 4 yemek kaşığı da zeytinyağımızı ekledikten sonra rondomuzu kapatıyoruz ve artık istediğimiz kıvama gelene kadar çekmeye başlıyoruz. Mercimek, yumurta ve süzme peynir birleşince tam anlamıyla doğal bir hamur oluşuyor diyebilirim. Un kullanmadan bu kadar güzel kıvam almasına gerçekten ben çok şaşırdım. İlk yaptığımda da farklı bir doku beklerken ekmeğe yakın, daha tok, daha içi dolu dolu bir yapıda oluyor tabii ki. Bildiğiniz hamur işi oluyor diyebilirim. Burada size olabildiğince gösteriyorum. Kıvamı hafif pürüzlü oluyor mercimekten kaynaklı ki bu normal. Fırın tepsimize kaplarımızı koyuyoruz. Eğer sizde hazır cupcake kalıpları varsa onda da yapabilirsiniz. Ekmek gibi dilimlemek isterseniz daha büyük borcama yapabilirsiniz. Kalıplara döktükten sonra üzerlerine ben bir kısmına susam, bir kısmına çörek otu serptim. Benim evde haşhaşım yoktu ama haşhaş da olsaydı çok yakışırdı. 180 derece alt üst ızgara ayarında pişmeye bırakıyoruz. Ve işte hazır. Tabii her fırında pişme süresi farklı olabiliyor. Fırından fırına değişebiliyor. O yüzden siz de bir 20. dakikadan sonra kontrollü gidebilirsiniz. Gerçekten o kadar pratik ve o kadar besleyici ki içerisinde gluten yok. Çocuklar için oldukça besleyici ve sağlıklı. Ben arasını kesip içerisine krem peynir, dereotu ve çeri domates koyarak tükettim. Gerçekten çok lezzetli oldu. Ayrıca insan gerçekten böyle sağlıklı tarifler yapıp tüketince daha mutlu hissediyor. Hele ki çocuklu olanlar çocuklarına iç rahatlığıyla yapıp sandviç şeklinde verebilirler. Beyaz unlu ekmeklerden çok daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Bunun gibi pratik, farklı, lezzetli daha birçok tarif için kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, tarifi de denerseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Afiyet olsun.